Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızla devam ediyor. Bugün sizlere Kilis'te bulunan Esra Yorgan'dan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibimiz Ali Üzümcüoğlu beyefendi bulunuyor. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz Ali Bey?
Ben Ali Üzümcüoğlu, babam da Ali Üzümcüoğlu. Bu mesleği 1969 yılından beri babam getirmişti. 1983'te biz doğduk. Biraz büyüdükçe kendimiz devraldık.
Evet.
Şu anda devam ettiriyoruz. Hem ellerle dikiyoruz hem de şimdi biraz fabrikasyonlaştırdık işlerimizi.
Evet. Yani uzun yıllardır hem elde dikim olarak hem de aynı zamanda o büyük gördüğümüz atölyenizde makine dikimiyle beraber diyorsunuz ki hizmet vermeye devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Hem Türkiye içi hem diğer dış ülkelere
Ne kadar güzel. İhracatımız da mevcut aynı zamanda diyorsunuz.
devam ediyoruz, evet yapıyoruz.
Evet, ben biraz fiziki yapınızdan bahsetmek istiyorum. İş yerlerinizin, mekanlarınızın büyüklüğünden bahsetmek istiyorum. Kaç tane burası gibi bulunan iş yeriniz var ve kaç metrekare efendim?
Bizim burası elle diktiğimiz bölüm olduğu için burası biraz 100 metre kadar bir şey. Diğer makine bölümümüz makine teferruatı çok olduğu için oralarda 250-300 metrekare civarında yerlerimiz var.
Evet.
Ha tabii ki gün geçtikçe artı yaptığımız ürün güzel olduğu için çok şükür sattığımız için diyelim.
Evet. Showroom'unuza tabii ki.
Satım güzel olduğu için genişlemeye devam ediyoruz.
Evet.
Sağ olsun devletimiz de destek veriyor, milletimiz de diyelim.
Evet.
Bir de yaptığımız meslek çeyizli olduğu için
Evet. Özellikle biz bayanlar her zaman böyle el işi göz nuru her şeyi çok severiz ve yorganlarımızda da isteriz ki hem rahat bir şekilde güzel rahat bir uykuyu çekmenin yanında aynı zamanda şıklığa da önem veriyoruz, değil mi?
evet, evet. <laughs> Doğrudur. Doğrudur. Evet. Tabii, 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 tabii efendim.
İşlemeler o yüzden çok önemli.
Doğrudur.
Tabii burada gördüğümüz kadarıyla burada ustalarımıza da çok iş, yani size çok iş düşüyor.
Tabii, tabii. Sağ olsunlar, evet.
Kaç kişilik profesyonel bir ekiple hizmet veriyorsunuz?
Profesyonel ekibimiz, kalfalarımız diyelim. Benim babamın düğününde de bulunmuşlar. Benim çocukluğumu biliyorlar.
Ne güzel.
<laughs> Yani öyle söyleyelim. Yaklaşık 15 kişiyle devam ettiriyoruz bu işi.
15 kişilik bir ekibiniz var.
Ha şöyle bir şey var, gittikçe de yani hani çırak hem büyüme, çırak olmadığı için mecbur fabrikasyona dönmeye başladık.
Büyüyorsunuz değil mi efendim? Evet.
Yani yetişmiyor çırak.
Evet. Yani tabii ki çok bu yoğun siparişten kaynaklanan değil mi efendim?
Evet. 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 Siparişten kaynaklanan için makineye döndük. O da çok şükür yani güzel gidiyor. O da şey oluyor.
Evet. Yani tabii ki toplu siparişte makine üretimi her zaman önemli ama biz bayanlar el işi yorganlardan hiçbir zaman vazgeçemiyoruz değil mi?
Tabii. Tabii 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 tabii. O ayrı, evet. Evet. Evet.
Özellikle bu görmüş olduğumuz süslemeler, işlemeler derler ya el işi göz nuru.
Evet.
Hiçbir zaman vazgeçemeyeceğimiz süslerdir değil mi?
Evet.
Burada tabii ki dediğimiz gibi size çok iş düşüyor. Siz dediniz ki başka bölgelere, hatta iç pazar ve dış pazar olarak çok çalışıyoruz.
Evet.
Toplu siparişlerimiz oluyor.
Evet. Doğrudur efendim.
Peki size ulaşmak isteyen kişiler tabii ki bir telefon kadar yakın olacaklar. Aynı zamanda web sayfanızdan ve şimdi gördükleri ekrandan da sizi izleyebilirler ve sipariş verebilirler.
Orası evet. Tabii. Tabii tabii tabii.
Sipariş vermek isteyenler ne kadar önceden adet amacıyla sipariş verebiliyorlar?
Zaten internet sitelerimizde modellerimiz de var, renklerimiz de var.
Çok güzel.
Mesela istek üzerine ille diyor ki bayan benimkisinin içerisi yün olsun.
Modelde seçebiliyorlar.
Evet, model seçme imkanı, nakışı şu rengi olsun, hepsini ayarlamaya çalışıyoruz elimizden geldikçe, yani kırmamaya çalışıyoruz onları.
Ya da size model gönderiyorlar. Diyorlar ki şu modeli işleyebilir misiniz?
Tabii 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 tabii.
Özel istek üzerine diyorsunuz ki tasarımları da gerçekleştirebiliyoruz.
Evet. Evet. Şöyle söylüyorum mesela bayan eskiden almıştır kumaşını. Hani annesinden falan kalma şey de vardır bizim geleneklerde.
Aa evet.
Sandığa korlar böyle. O kumaş çıkartıp yolluyor mesela. Onlar daha kıymetlidir.
Ha, ona yorgan yapın diye değil mi?
Ha böyle ipekler mi ipekler diyor. Bunu bana yorgan yap. Şu modelden, şu desenden.
Ne kadar güzel.
İçerisi yün veya elyaf veya pamuk olsun. Hepsini ayarlamaya çalışıyoruz gücümüz yettikçe.
Evet, ne kadar güzel. Tabii ki burada dediğimiz gibi emeğinizi görmüş oluyoruz.
Teşekkür ederiz.
Tabii demiştiniz ki iç pazara da her yere, Türkiye'nin her yerine yapabiliyoruz.
Türkiye'nin her noktasına yani ilçesi, köyüne kadar yolladığımız oluyor.
Evet. Evet. Bir de aynı zamanda yurt dışında da çalışmalarımız var dediniz.
Yurt dışına devam ediyoruz.
Hangi ülkelere çalışıyorsunuz?
Biz Fransa'ya çalışıyoruz, Almanya, Azerbaycan, evet Fransa'nın Lyon eyaletim oluyor, artı şey oluyor.
Fransa'dan bile isteyenler var. Ne kadar güzel.
Azerbaycan olsun, Gürcistan olsun, yakın kısımlar daha rahat ediyoruz hem yollama şeyiyle.
Aynı zamanda Arap ülkeleri biliyorsunuz zaten sınır bölgesindeyiz.
Evet, Arap ülkeleri.
Evet.
Yani Suriye'ye çalıştık bayağı. Şu an fabrikasyon olanlar çoğunluk Suriye'ye çalışıyoruz.
Tabii ki.
Azerbaycan tarafına çalışıyoruz.
Yani diyorsunuz ki dünyanın her yerine ya da Türkiye'nin her yerine hizmet verebiliyoruz.
Evet. Evet.
Yeter ki insanlar bize ulaşabilsin. Değil mi efendim?
Doğrudur efendim. Evet.
Evet, peki geleceğe yönelik plan, proje ve hedefleriniz nelerdir Ali Bey?
Vallahi nasıl diyeyim? Huzurlu bir hayatımız olsun odur yani.
Evet ve daha fazla kişiye bu güzel hünerlerimizi, sergilediğimiz hünerlerimizi ve el emeğimizi daha fazla kişiye ulaştırmak, değil mi?
<laughs> Tabii. Tabii doğrudur.
Çünkü yorgan çok önemli. Güzel, rahat bir şekilde uyuyabilmek, aynı zamanda şıklığı da çok önemli tabii ki. Yatağımızı süslediği için, aynı zamanda uykumuzu süslediği için.
Ya daha geliştirmeyi istiyoruz işte. Daha da geliştirmek istiyoruz yani.
Evet, belki çok katlı mağaza sistemi de olabilir, değil mi?
Evet.
Neden olmasın?
Evet, evet. İnşallah.
İnşallah. Peki son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Ali Bey?
Bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz onlara.
Evet.
Hepsine de. Yaklaşık 20 sene öncelik müşterilerimizle hala daha devam ediyoruz. Sağ olsunlar.
Evet efendim, tabii ki biz bayanlar çeyizlerimize her zaman özen gösteririz ve yorgan olduğu zaman söz konusu bir tane tabii ki bize yeterli gelmez.
Evet.
Kilis'in bayanları, evlenecek olan bayanları çeyizine en az kaç tane yorgan alır ya da diktirir efendim?
Biz genellikle çoğunluğuna 5 tane civarında yorgan dikiyoruz. Hep değişik değişik modelli, desenli, evet.
Bu bizim geleneğimiz herhalde, değil mi? Her renkten olsun ve desenleri de olsun.
Evet. Hı hı. Doğrudur. Ha şimdi biraz ürünler daha fabrikasyon döndüğü için, nevresimler çıktığı için biraz kısıtlama yapıyor alan ailelerimiz.
Evet.
Hadi tabii Nasıl diyelim, durumu iyi olanlar mı?
Ama 9 ayda kış olduğu için yorgan biliyorsunuz devamlı yıkanan, her zaman da misafiri bulunan, çünkü biliyorsunuz burası yöresel bir yer Kilis.
Evet. Tabii. <laughs> Evet. Evet. Doğrudur.
Misafirlerimiz geldiği zaman tabii ki bir iki tane yorgan bize yeterli gelmiyor. En azından ailemiz, misafirimiz geldiği zaman yedekte birkaç tane yorgan olması her zaman önemli değil mi?
Tabii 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 tabii. Tabii değil mi? Bu en başta gelecek şeylerden bir tanesi.
Tabii rahat bir uyku için.
Kız istemeye gittikten sonra derler ki işte yorganını döşeğini hazırlayalım. Biz de elimizden geldikçe hazırlamaya çalışıyoruz.
Evet Ali Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyici, bugün sizlere Kilis'te bulunan Esra Yorgan'dan seslendik. Söz merkez stüdyolarında.